Merhaba dostlar, yeni bir Don't Starve Together rehber videosuyla karşınızdayım. Bugünkü rehber videomda sizlere Dragonfly nasıl öldürülür bunu anlatacağım. Hepinize iyi seyirler. Şimdi öncelikle tabii ki Dragonfly'ı öldürmeden önce bir hazırlık yapmamız gerekiyor. Nelere ihtiyacımız var? Öncelikle kılıç olarak tabii ki de Dark Sword hızlı olması için veya Hembet de kullanabilirsiniz. Pan Flute'e ihtiyacımız var. Pan Flute'ü nereden elde edeceksiniz? Hemen Glommer'ın yanındaki bölümde bulunuyor. Domuz Kral'ın hemen yanında. Vız vız böceği mi diyorsunuz artık, neyse işte. Oradan elde edebilirsiniz. Ondan sonra kasklara ihtiyacımız var. Sayısını kendiniz belirleyebilirsiniz. Biraz can yenileyecek pierogi tarzı yiyeceklere ihtiyacım var. Ve hızlı gitmek için Walking Cane ve birçok duvara ihtiyacımız var. Şimdi duvarla neler yapacağız? Şimdi Dragonfly zaten lavların olduğu çöl biyomunda bulunuyor. Bir alan belirliyoruz. Bakın şu anda Dragonfly orada. Şimdi onun önündeki iki tane lav kısmı belirliyorum arkadaşlar. Ve oraya duvar çekmeye başlıyorum. Şimdi bunun sebebi Dragonfly size dövüşürken yerden mesela şeyler çıkartıyor. Küçük lav böyle yaratıklar çıkartıyor ve sizi rahatsız ediyor. Size saldırıyor, yakıyor falan. Sizi bayağı zor duruma soktuğu için onları önlemek amacıyla bu duvarları çekiyoruz. Bu duvarları çektiğimiz zaman o küçük yaratıklar gelemeyecek. Birazdan göreceksiniz. Ve biz de rahat bir şekilde Dragonfly ile dövüşebileceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar duvarlarımızı çektik, gidiyorum. Artık dövüşmeye başlayabiliriz. Dragonfly yanıma çağıracağım önce. Ve onu duvarın arka tarafına alacağım. Çektiğim duvarın arka tarafına götürüyorum. Burada dövüşeceğiz. İlk vuruşu yiyeceksiniz arkadaşlar, mecbur. Onu kayıtlayamazsınız. Şimdi ilk vuruş yedikten sonra 7 kere vurup bir kere kaçmanız lazım. Bakın bunu ayarlayamazsanız böyle hasar yersiniz. 7 kere vurup bir kere kaçmanız gerekiyor. Ama tabi bazen vur kaç taktiğini yapamayabiliyorsunuz. İşte sıkıntı oluyor. Bazen işler yolunda gitmiyor. Ne bileyim, olmuyor işte. Yani ama boss'un taktiği bu. Ne fazla ne az. Tam 7 kere vurduktan sonra kaçmanız lazım. Kaçamazsınız, hasarı yersiniz arkadaşlar. Bazen ben de yiyorum. Beceremiyorum. Ya bu olay bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir süre dövüştükten sonra Dragonfly gidiyor. Bakın şu an gördüğünüz gibi gidiyor ve işte o yerden küçük yaratıkları çağırmaya gidiyor. Siz de o sırada bir şeyler yiyerek can fırlayabilirsiniz. Bakın bir tane yaratık geldi şu an gördüğünüz gibi lavların orada. Lava küçük şeyi. Ama gelemedi şu an, bak geliyorlar haberi ama duvar çektiğimiz için bak orada çıkartıyor mesela.
Ama gördüğünüz gibi duvarlarımız sayesinde gelip bize bulaşamıyorlar. Ve biz de oldukça rahat ediyoruz. Bundan sonra bunun olayı bu şekilde döngü olarak gidiyor. Ben size full öldürüşünü göstermem. Hani sıkıcı olur, sıkılırsınız. Yani bunun olayı bundan sonra bu şekilde. Şimdi panflütün kullanımı da şu şekilde arkadaşlar. Bu boss sinirleniyor bazen ve alevli bir hal alıyor. Böyle alevleniyor falan, böyle çok deli fişek bir hal alıyor. İşte o zaman panflütü çalıyorsunuz arkadaşlar ve boss'u uyutuyorsunuz. O sinirli hali geçiyor. Hani panflütün de kullanım sebebi bu. Yani boss'un genel olarak öldürme şekli bu şekilde arkadaşlar. Evet, boss'u öldürmek üzereyiz. Ve gördüğünüz gibi boss'u öldürdüm. Ve içinden birçok şey çıktı. Mücevher olsun. Yün mü diyeyim artık, ateşli bir şey, onun adını tam bilmiyorum. Toplayalım. Ve sizlere bu Dragonfly'ın içinden düşen şeyin ne işe yaradığını göstereyim. Neler yapabileceğinizi. Bu lava egg'in ne işe yarıyor onu bilmiyorum. Eğer biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bunun ne işe yaradığını ben bilmiyorum. Onu da siz öğretin bana. Bu içinden düşen scales ile arkadaşlar 3 tane şey yapabiliyoruz. Bunlardan birincisi fırın yapabiliyoruz. İkincisi chest yapabiliyoruz. Bu chest oldukça büyük. Hani fazla alan, hani fazla eşya koyabilirsiniz bu chest'e. Üçüncüsü de zırh yapabiliyoruz. Bu görmüş olduğunuz scale mail zırhını yapabiliyoruz. Ama benim size önerim fırın yapın. Neden fırın yapın? Bu fırın arkadaşlar artık ateş yakmadan da bir şeyler pişirebilmenizi sağlar. Ve sizi ısıtır. Hani kışın bunun yanında bulunursanız ısınırsınız. Hatta yanarsınız yani belirli bir süreden sonra. Tabi yazın çok yanında bulunmayın bunun, yoksa yanarsınız. Çok sıcaklık veriyor çünkü. Etrafına termal stone'ları koyabilirsiniz. Hani ısıtır. Ve geceleri de birazcık ışık kaynağı olur sizlere. Şu an gördüğünüz gibi. Beklemek isterseniz hem ısınırsınız hem ışıkta beklersiniz. Şimdilik rehber videom bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Rehber videolarının devamı gelecek. Görüşürüz.